Santurun ve enstrümantal müziğin usta ismi Sedat Anar, Karatay Belediyesi'nin düzenlediği İlahiler, Nefesler ve Deyişler konseriyle Konyalı sanatseverlerle buluştu.
Yar Leyla'nın Mecnunuyam. Alem hanım piri.
Karatay Gençlik Merkezi'ndeki konserde santur sanatçısı Sedat Anar, defler ve santurla Konyalı müzikseverleri eşsiz bir yolculuğa çıkardı.
Azam eden Bay Şems-i Tebriz'i nezer. Der kulli alem keykoni.
Kültür ve sanat etkinliklerine büyük önem verdiklerini söyleyen Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da gösterdikleri yoğun ilgiden dolayı vatandaşlara teşekkür ederek sanatçı Sedat Anar'a çiçek takdim etti.
Geçen hafta biliyorsunuz Hazreti Mevlana'nın 749. Vuslat Yıl Dönümü etkinlikleri münasebetiyle şehrimizde on binlerce misafir vardı. Hazreti Mevlana dostları burada buluşmuşlardı. Bugün de santur sanatçımız ki geçen yılda kendisini misafir ettiğimiz ve büyük ilgiyle takip ettiğimiz Sedat Anar Bey bizlerle birlikte olacak.